Olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Şimdi 100 bini geçme...
Sayın Valimiz de birkaç kelam etsin ondan sonra.
Bir saniye, 100 bini geçme şerefine Ahmet Coşkun ulaşacak, İspir Belediye Başkanı.
Oo.
Evet. Ahmet Bey, valla 100 bin dedik, ben olur mu olmaz mı diyordum. 65-70 binde biraz zorlandık. Sonra bir vites daha attık. Bir daha yüklendik. 80-90, 99 bine geldik ve sözü de size veriyoruz. Buyurun Ahmet Bey.
Acun Bey, iyi akşamlar diliyorum. Orada bulunan başta Sayın Bakanıma, milletvekilime, valime, belediye başkanıma, Büyükşehir Belediye Başkanıma ve belediye başkanı, ilçe belediye başkanı arkadaşlarıma, tüm hemşehrilerime İspir'den, Çoruh Vadisi'nden kucak dolusu selamlar iletiyorum. Bu sene milli mücadelenin 100. yılında 100 bine 1000 biz ilave ediyoruz. Tüm İspir halkı adına 1000 forma bağışlıyoruz efendim.
Evet, 1000 forma geldi.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, 100 bini geçtik şu anda. 100 bini geçtik.
Evet. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Evet, değerli hemşerim.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İspir'e selamlar. İspir'e geleceğiz ziyaretinize. Ben de çok oldu gelmeyeli.
Bu arada ben Hüseyin kardeşim bir davette bulunmak istiyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
13 Eylül'de Allah nasip ederse 7 asırlık tarihi geleneğimiz olan tarihi İspir Panayırımıza sizin şahsınızda tüm Erzurumsporlu futbolcuları, Erzurumspor'a gönül veren tüm sevdalı taraftarları ve orada bulunan Sayın Bakanımızı, Valimizi, Büyükşehir Belediye Başkanımız, zaten ev sahiplerimiz onlar. Tüm dostlarımızı davet ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
İspir'de bu büyük buluşma inşallah Erzurumspor'un 1. Süper Lig'deki coşkusuna gönül noktasında da bir katkı sağlamış olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Ben geleceğim buradaki değerli büyüklerimizle beraber inşallah.
Çok teşekkürler başkanım. Teşekkürler. Bağlantımız var. Bağlantımız var.